Sevgili izleyiciler, sektörün öncüleriyle sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün A B A Psikoloji'ye konuk olduk. Yanımızda Gamze Hanım var. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Merhaba hocam.
Merhabalar, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben aslen üniversite hocasıyım. Ee, uzun süredir e, akademik alanda çalışıyorum ve özellikle de çalışma alanım psikoloji, kariyer, yükseköğrenim ve bu alanda da çalışılan inovasyon teknolojiler ve startuplar.
Hocam şimdi dünyanın en iyi okulları için, kariyerleri için dediniz. Peki bu en iyi dediğimiz şey herkes için aynı mı?
Hayır, en iyi üniversiteler rankinglerde yer alan üniversiteler değildir. Sizin nerede daha iyi çiçek açacaksanız orası aslında en iyi üniversite ya da en iyi okuldur. Bugün hep bu konuyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu konuda bana ilkokul seviyesinde gelen insanlar var. Yuva seçimlerinden başlayarak ilkokul seçerlerken geliyorlar. Aynı zamanda ilkokul seçimleri veya lise seçimlerinde sonrasında da üniversite seçimleri oluyor. Bu aynı şekilde master doktoranızın ötesinde sizin seçeceğiniz şirket bile çok önemli. Herkes her şirkette başarılı olacak diye bir yapı yok. Çünkü her organizasyonun bir kültürü var. O kültürle sizin kültürünüzün oluşması ve oturması lazım. Karşılıklı birlikte çalışabileceğiniz bir ortamın yaratılması lazım. O yüzden bunların doğru bir şekilde yapılandırılması gerekiyor. Onun için de sizi tanımak lazım. Tanıyarak hareket etmek lazım. Ona göre de değerlendirmek gerekiyor. O yüzden dünyanın en iyi şirketleri, dünyanın en iyi üniversiteleri aslında bir talent assessment dediğimiz kabiliyet testleri yapıyor. Siz bunu fark etmiyorsunuz ama aslında yapılıyor. Ee, ona göre alınıyorlar. Aslında çaktırmadan bir I Q testi yapıyorsunuz, E Q testi yapılıyorsunuz. Case dediğimiz vaka çalışmaların üzerinden sizi alıyorlar. Bunlar zaten McKinsey gibi dünyanın en iyi şirketlerinin, işte Google'ın soruları gibi e, analitik zekada mısınız, duygusal zekanız ne düzeydedir, çabuk ve pratik misiniz gibi e, alımlarda ve mülakatlarda aslında size soruluyor. Siz aslında bunların hani sadece bir mülakat olarak değerlendiriyorsunuz ama bunlar aslında ağırlıklı testler. İşte bu yüzden de bizim gerçek anlamda aynı bu şirketler ve üniversiteler gibi doğru şekilde çalışıyor olmamız ve buna göre de yönlendiriyor olmamız lazım. Fark ne? Fark ailelerin bu konuda daha çok üstünde durması. Genelde bireyler eğer on sekiz yirmi bir yaş sonrasındaysa kendileri geliyorlar bize. Ama daha gençlerse o zaman aileler devreye giriyorlar. Bu anlamda da Oxford Üniversitesi zaten çok büyük bir değişimden bahsetti. Bu değişim iki bin üç yılında başladı. iki bin üç yılında Silikon Vadisi'nin de aynı zamanda boost ettiği, yani boom ettiği dönem. Çünkü bu dönemde artık bireylerin bireysel anlamda bir kuruma bağlı kalmadan karar vermeleri gereken bir dönemdi. Oxford Üniversitesi dedi ki sevgili aileler, artık okullara ya da kurumlara güvenemezsiniz. Kendi çocuklarınız hakkında kariyerlerini sizin bir şekilde müdahale edip gerçekten onlara yön gösteriyor ve yön veriyor olmanız gerekiyor dedi. Bu bence çok önemli konulardan bir tanesi.
Hocam bizim ülkemizde daha çok böyle kariyer planlaması üniversite sınavına girip işte girdikten sonra yapılıyor. İşte puana göre yapılıyor daha çok. Peki kariyer planlaması kaç yaşında yapılmalı?
Bana soruyorsanız <laughs> en iyi eğitimin en önemli dönemi yüzde yetmişini sıfır altıda alıyoruz aslında. Bütün o dünyanın en iyi üniversitelerine gidip aldığımız eğitim yüzde otuz. yüzde yetmişini aslında ailenin içinde alınıyor. Gerçekten birçok özgüven, hayatta bir şeyleri yapabileceğiniz o bütün ilişkiler, e, belli bir şekilde motivasyon aslında o sıfır altıda. Bizim kullandığımız sıfır altı yaş için özel kullanılan, özel testlerin kullanıldığı bir dönem var. Bana soruyorsanız proaktif anlamda bir şey yapmak istiyorsanız gerçekten sıfır altıda başlamalı. Ama eğer belli bir şekilde belli bir noktadaysanız yapılması gereken en önemli başka yaş ise beşinci sınıf çok önemli. Çünkü beşinci e, sınıfta çok önemli bir değişim başlıyor. Öğrencinin gerçek anlamda STEM dediğimiz işte ya da e, STEAM diye geçen e, bilim, teknoloji, mühendislik, sanat ve mühendislikle beraber yanında gelen e, tıp alanlarındaki yatkınlık aslında beşinci sınıftan sonra başlıyor. O yüzden en kritik ikinci proaktif müdahale etmemiz gereken yaş o dönem. Aynı zamanda bu dönem buluğ çağında olduğu dönem. Dikkat edin, ya okuldan kaçılıyor bu dönemde ya da tam tersi çok tembel bir çocuğun tam tersi okula daha çok bağlandığını görüyorsunuz. Sonrasında tabii ki dokuzuncu sınıf çok kritik. Tam liseye başladığınız dönem. dokuzuncu sınıftan sonrasında da birçok yol ayırıyor. O yüzden de zaten bunlar e, hani eski sistemlerde matematik, fen, Türkçe matematik, sosyal gibi, dil gibi ayrımlarla ya da sanatla ayrıştırılıyor. Bu dokuzuncu sınıfta eğer iyi bağlanırsa ve iyi şekilde yönlendirirse çok iyi yerlere gelebilme, çocuğun tutkuyla çalışıp okuyabileceği, motive olabileceği alanında bulunması sağlanabiliyor. Sonrasında üniversite başlıyor. Türkiye'deki bazı üniversitelerde var ama Amerika'da daha fazla var. Sizin tam anlamıyla kariyerde diş çıkarma yaşınız yirmi bir yirmi iki. O yüzden ilk iki yıl üniversitede, Amerikan üniversitelerinde ilk iki yıl, hatta sizin okuduğunuz üniversitede biraz öyle, Bilgi Üniversitesi'nde de, Boğaziçi'nde, Sabancı'da, Koç'ta da öyle. Bunlar genelde ilk iki yıl okuyorsunuz, sonrasında alanınızı seçiyorsunuz. O yüzden siz de kendi alanınızda daha severek hareket edebiliyorsunuz. Bunlar genelde Liberal Arts Universities diye geçiyor. Ee, ilk iki yıl temel eğitimi alıyorsunuz, ondan sonra da ihtisaslaşabiliyorsunuz. İşte o yaşta aynı zamanda aynı çocuğun diş çıkarma yaşı gibi mesleki diş çıkarma dönemi oluyor. Sonrasında iş hayatına girdiğinizde bir yirmi beşte kaşınıyorsunuz. Sonra bir otuz beşte kaşınıyorsunuz. otuz üç otuz beş arası. Sonra da kırk çok önemli dönemlerden biri. İşte Jung'un kırk yaşında tıbba tekrardan dönüyor olması gibi e, alanımızda kırk yaş tekrardan ikinci kariyerin, üçüncü kariyerin çıktığı bir dönem. Ama pandemi sonrasında hele de dijital dünyanın devreye girmesiyle beraber artık insanların tek bir işi yok, birkaç işi var. Birkaç işte birden yapabilirsiniz. Siz bir yerde çalışırken aynı zamanda sizin bir startup'ınız olabilir ya da bir sosyal sorumluluk projesinde sosyal inovasyon yaratıyor olabilirsiniz. O yüzden tüm bunların çıkartılması lazım. Yani kariyer dediğin şey sadece mesleki bir durum söz konusu değil. Kariyer senin bir yol haritan, ilişkilerin bile bu anlamda önemli, ikili ilişkilerin, E, aile kuruyorsan onunla ilgili olan ilişkileri içindeki kariyerin önemli. İşte çocuk sahibi olup olmaman ya da ne zaman ne şekilde evleneceğin, fırsatları iyi kullanabilmen, kişilik ve karakterin, hangi kurumda ne tür çalışacağın, ne tür kurumları seçeceğin, yaratıcılığın e, ve bu anlamda da kişilik, e, özellikle kişilik gelişimini destekleyecek yaptığın aktiviteler, hatta sizin e, bir pet'e sahip olmanız, yani bir evcil hayvana sahip olup olmamanız bile kariyerinizin bir parçası. Ve en sonunda ise tanınmışlığınız. Bu tanınmışlığınız da çok önemli. Daha bebek yaşınızda başlıyorsunuz. Uslu çocuk, yaramaz çocuk bilmem ne gibi. Tanınmışlık da çok önemli konulardan biri. O yüzden hem toplumda hem medyada hem sosyal medyada bütün bunlar kariyerin bir parçası. Bugün artık kariyer sahibi olan insanların sosyal medyadaki duruşları, oradaki varoluşları bile çok önemli bir nokta. O yüzden bu anlamda bizlerin tüm bunların bütünsel olarak düşünüp hareket ediyor olmamız gerekiyor.
Hocam şimdi bireyler size geliyor. Siz belli testler uyguluyorsunuz. Ardından da bir yol haritası belirliyorsunuz. Doğru. Bu süreçten birazcık daha böyle detaylı olarak bahsedebilir misiniz?
Şimdi genelde bu alanda çok önemli karıştırılan konular var. Bir, talent diye geçen kabiliyetleriniz. Bunlar genelde anne ve babadan aldığınız genetik faktörler. Arkasından ihtisaslaşma, competencies diye geçiyor. Bunlar genelde sizin yuvadan başlayan, ihtisaslaşarak giden bir yapınız. Genelde bunun en vurucu olan dönemi tabii ki üniversite veya master'ında olduğunuz dönem. Ama bu demek değil ki üniversiteye gitmeyenler armut topluyor. Hayır, onların da aslında bu süreçte tam o dönemde, yani tam üniversite döneminde ihtisaslaştıkları bir dönem oluyor. İş hayatından, tecrübelerinden edindikleri yapı olarak. Üçüncüsü ise kabiliyetlerinin dışında becerileri çok çok önemli. Bunların hepsinin çıkartılması lazım. Bununla ilgili dokuz bin altı yüzün üstünde test var dünyada uygulanan. Ama fark şu, bunlar sadece fotoğraf çekiyorlar. Bir, en önemli konularımızdan bir tanesi bunların güncel olmasına çok önem veriyor olmamız lazım. Güncellik ve kaliteleri çok önemli. Mesela artık kalem kağıt üzerinden yapılan testler demode. Bunların daha çok performans odaklı olması lazım. Yani ben size küpleri verirken ya da şekilleri verirken aslında sizin ne kadar yaratıcı olduğunuzu da bulabiliyorum. Öyle düşünün. Ee, o anlamda performans testlerinin olması lazım. Tip, testlerin tipleri çok önemli. Ama aynı zamanda testlerin tiplerinin ötesinde bunların bazıları fotoğraf çekiyor. Yeterli değil. Bugün bin kelime bir fotoğrafa bedel ama bir dakikalık film belki binlerce fotoğraf karesine sebebiyet olabiliyor anlam açısından, içerik getirmek açısından. O yüzden bu testlerin farklılığı, bizim yaptığımız testlerin farklılığı film çekiyor olması. Yani bireyin e, durumunun, geçmişinin, bugününün ve geleceğinin filmini çekiyor olması. O yüzden biz altı yıllık bir plan veriyoruz. Çünkü siz üniversiteden mezun olduktan sonra bugün en az sizin yüz beş yüz on yaşını zorlayacağınızı biliyoruz. Eskiden e, nenelerimiz daha çok işte elli altmışlı yaşlarda devam ederken bugün Pandemiye nazaran bir bireyin aslında Türkiye'nin de dahil olmak üzere D N A'sına bakıldığında yüz beş ile yüz on beş yaşına kadar yaşayacağı söyleniyor. E, o zaman mezun olduktan sonra sizin en az altmış yıl, yetmiş yıl değer üreteceğiniz olması lazım. O zaman bu testler belli aralıklarla devreye giriyor ve sizin senaryolarınızı oluşturuyor. Yani filmlerinizi çekiyor. A, B, C, D ya da Z senaryonuz oluşabiliyor. Plan değil bunlar aslında, bir nevi senaryo. Size biraz önce bahsettiğim gibi topyekün hayatınızın bütününü, sadece mesleğinizi değil, tamamındaki hayatınızın bütününü inceleyecek şekilde film çekiyoruz. Bunları öğrencilere üç aylık prensipler içinde veriyoruz. Çünkü yirmi bir günde bir insan yeni bir döneme geçer. Bunların da toplamını aldığınızda üç ayda bir yeni dönem olur. O yüzden aslında bütün liseler, üniversiteler hep böyle sömestr ya da quarter dediğimiz sistemlerde oluşturulur. Biz de aynı prensipler içinde onlara bir yol haritası çıkartıyoruz. Ee, üç aylık, üç aylık, tam mevsimsel, dört mevsim gibi. Maksadımız ne? Bireyin dört mevsimde de doğru bir şekilde her türlü şart ve şekilde ayakta durmasını sağlamak, özgüvenini güçlendirmek, dayanıklılığını arttırmak ve çağın gerekliliklerinde geleceğin mesleklerine ya da mesleklerin geleceğine göre genci ya da bireyi kaç yaşında olursa olsun, kırk yaşında, elli yaşında gelen insanlar da var danışanlarımızın arasında. Onları gerçekten updated edebilmek ve o anlamda, e, çok daha hazır edebilmek. Yani proaktif davranmak, krizi değil ya da önleyici olmak değil, proaktif davranıp hazır edebilmek, öncesinden hareket ettirmek, cesaretlendirmek ve yüreklendirmek asıl yaptığımız iş.
Hocam bildiğiniz gibi pandemi döneminde maalesef yüz yüze eğitim yapılamadı. Online eğitime geçtik ve, e, çocukların bir kısmında gelecek kaygısı oluştu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu şekilde değerlendiriyorum. Bir defa öncelikli olarak çocuklardan önce annelerinde bu iş başladı. Asıl sorun oradan kaynaklanıyor. Ee, bir defa, e, sıfır altı yaşında, e, annenin yaşadığı bir durum kaygıdır mesela bu. E, çocuğa birebir geçebilir. altı on iki yaş içinde bu yüzde seksen, yüzde ellilere düşer. Ama siz hala anneniz, e, yaşıyorsa yüz yaşında, siz de seksen yaşında hala anneniz yüzde on on beş etkiler. O yüzden öncelikli olarak çocukların kaygılarına gitmeden önce bir defa annelerin kaygılarına bakmak lazım. Yani bu önemli konulardan biri.
Nasıl gidereceğiz peki hocam bunu?
İşte buradaki farkındalık çok önemli. Öncelikli olarak ailede ekosistemin doğru oturtuluyor olması lazım. Düşünebiliyor musun ne kadar kötü bir şey? Çocukların en güzel ve en çok sevdikleri şey beş dakika ara verip bilgisayarlara oturmaktı. Çocukların en büyük kaçamaklarıydı ve ailelere biz uzun süre şunu, bize aileler gelip şunları soruyorlar. Hocam kaç dakika seyretmeliler, kaç dakika bakmalılar, ne zaman bakmalılar, ne kadar ne olmalı ya da neye bakmalılar gibi böyle beş N D K sorularının bin tanesini soruyorlardı. Şimdi sorunumuz şuradan kaynaklanıyor. Şimdi anne ya da baba soruyor. Bu çocuğu nasıl bilgisayardan kaldırmayız? Nasıl oturtabiliriz? Düşünebiliyor musun? Yani asıl sorun çocuğun değil. Ailenin bu anlamdaki asıl sorgulamasından kaynaklanan konu. Bir, şuna alışmamız lazım. Bir defa eğitim iki bin yirmi beş yılında yapılan araştırmalarda, e, hiçbir zaman online eğitimin bitmeyeceği ve iki bin yirmi beşli yıllarda yüzde yetmiş ikisinin karma eğitim haline döneceğini biliyoruz. Yani Türkiye'de bile bu yüzde yirmi beş yüzde otuz sekiz arasında yüz yüze kalacak, gerisi hep online'a gidecek. O yüzden mesele şu.
Daha çekici eğitim programlarına ihtiyacımız var. Gamification dediğimiz oyunlaştırılmış eğitime ihtiyacımız var. Niçin adamı kaldıramıyorsun Fortnite'dan ya da PlayStation'dan? Çünkü ya da oynadığın oyunlardan hiç düşündün mü?
Çekici geliyor çünkü.
Neden? Çünkü onun arkasında çok önemli psikolojik havuçlar var. Sürekli olarak level atlıyorsun. O yüzden seviye atladığın için sen o yüzden o oyuna karşı acayip ilgileniyorsun. Eğer biz gençlerde kaygıyı kaldırmak istiyorsak çok savunduğum çok önemli bir bilgi var. Z kuşağı ya da neyse yeni ismiyle biliyorsunuz Elon Musk'ın oğlunun e, ismi dört Ö M diye geçiyor neyse. O kuşağı bir defa eğitimde kendi programlarını yaparken içine sokuyor olman lazım. Eğer sen kendi oluşturduğun bir programı özellikle Z kuşağının kendi karar vermesiyle ya da oluşturmadan ortaya çıkıp sunarsan asla kabul etmeyecek Z kuşağı. Bu bir. İkincisi, o yüzden annelerin ya da ailelerin daha çok çocuklarının daha eşitlikçi bir şekilde yukarıdan aşağı değil de daha eşitlikçi bir şekilde karar vermelerini sağlıyor olmamız lazım. Ve kesinlikle eğitim programları oyunlaştırılmaya doğru gidiliyor olması lazım. Aksi takdirde eğitim psikolojisi, dijital pedagoji ya da dijital empati dediğimiz alanlar bu işe yerleştirilmezse biz eğitimde çok genci kaybediyor olacağız.
Hocam çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Asıl ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.